Yavaş. Heh. Acıyor mu Ferhat?
Yo, acımıyor abi.
Şimdi hareket ettir bakayım kolunu.
Yavaş yavaş.
Yok yok, Gayet iyi nene.
Ay.
Oh Allah'ıma çok şükür. Kırık kaynamış be.
Gözümüz aydın be Ferhat.
Şş, artıkın taksiye çıkmak yok Sultan Hanım ha. Kolum iyileştiğine göre taksiye ben çıkacağım.
Tamam lan.
He.
Abi, abi, abi.
Ne oldu Fatoş? Ne bu telaş ya?
He.
Ne oldu be?
Selim her şeyi itiraf etti. Her şeyi Pembe abla yapmış.
Gasp meselesini mi dersin?
Hı.
Onu bilir zaten.
Ay sadece onu olsa neyse. Her şeyi Pembe abla yapmış Sultan. Ta en başından taksinin hidroliklerini Rüstem'e Pembe abla boşalttırmış.
Ne?
İnanmam. Hayatta inanmam. Pembe böyle bir kötülüğü yapamaz.
Ya anam kimsenin canına kastetmez ya.
Yapmış. Çünkü hidroliğin ne işe yaradığını bilmezmiş. Pembe abla Ferhat'a bir zarar gelmesin demiş ama Rüstem Pembe abla ile Selim'i kandırmış.
Vay ustam vay be.
Demek Ferhat'ın kolu da Pembe yüzünden kırıldı öyle mi ha? Şimdi yaktık seni Pembe.
Ya boş ver abi. Ben affettim Pembe ablayı. Şikayetçi falan değilim. Nasıl olsa kolum iyileşti. O bana yeter be.
İyileştiğini de nereden çıkardın koçum? Kim diyor iyileşti diye? Bak kaynamamış. Dön bak. Bileğe bak. Böyle duruyor.
Beter, yine aklından neler geçer senin?
Usta öyle bir planım var ki... Pembenin anasından emdiği sütü burnundan getireceğiz. Bir nevi burun egzersizi yaptır.
Ya uğraşma anamla ya.
Üç kağıdın ağababasını görecek şimdi.
Ne yapacağız abi?
Anam buyurun, niye geldiniz siz?
Al Pembe oku.
Aa, bu ne canım? Mektup mu yazdı bana? Ay canım benim, aşk mektubu yazmış. Anam ne yazdın?
Ne aşk mektubu be? Doktor raporu o. Yaptığın sabotaj yüzünden Ferhat sakat kalacak.
Anam ne dersin, sakat mı kalacak? Şaka yapıyorsun değil mi?
Raporda yazıyor her şey Pembe. Ferhat'ın kazada kırılan kemikleri yanlış kaynamış. İş göremez raporu verdi doktor.
Deme.
Vah Ferhat'ım vah.
Ömür boyu sakat kalacak yeğenim. O kolunu hiç kullanamayacak.
Baba.
Öyle kol kırılır gen içinde kalır diye bir şey yok Pembe Hanım. Böyle vahim sonuçlara yol açıyor bak.
Canım şimdi benim bu kazayla ne ilgim vardır?
Hiç boşuna inkar etme Pembe abla. Selim el bir şeyleri itiraf etti. Rüstem'e hidrolikleri sen boşalttırmışsın.
Allah seni ne yapmasını hemen de ütmüş şark bülbülü.
Ömür boyu sakat kalacağım Pembe abla. Bu elimle bir iş tutamayacağım. Yaktın beni be.
Ferhat senden şikayetçi olursa yanarsın Pembe. Bütün hayatı boyunca ona sen bakmak zorunda kalırsın.
Anam. Ciddi misin sen? Yok.
Ferhat benden şikayetçi olmaz değil mi Ferhatçı?
Ben şikayetçi olmayayım da kim olsun Pembe abla? Hayatımı kaydırdım be. Ben artık sakat bir adamım. Kolum müsaade etmez ki çalışayım, evime ekmek götüreyim. Evine ekmek getiremem bir adamla kim evlenir ha?
Ferhat çok haklı abla.
Bir sus be! Sana bir şey soran oldu mu?
Ferhat'ın senden şikayetçi olmaması için bir tek yol var Pembe.
Neymiş o?
Ferhat'ı sen evlendireceksin. O da dava açmaktan vazgeçecek.
Sultan'ı isterim.
Sen Sultan istersin de ya.
İyi o zaman mahkemede görüşürüz. Bütün varlığını el koyduracağım. Ha.
Var ya, pasaklı donuna kadar her şeyini elinden alacağız senin ha.
Hı hı. Ya.
Yürüyün.
Tamam lan, kızmayın. Şaka yaptım ben zaten. Sultan'la evlenmenize müsaade ederim.
Hı.
Ama şikayetçi olmak yok. Söz mü?
Aa, söz tabii Pembe abla.
Oldu bu iş o zaman. Hemen düğünü yapıyoruz.
<laughs> Hadi.
Hadi bakalım yürüyün.
Hadi hazırlık yapalım hadi.
Hadi hadi.
O ala kız.
Allah. Çekil lan şuradan çekil.
Yolarım vallahi seni.
Saçını başını yolarım ha.
Tamamdır abi, saatler olsun. Sağ ol, sağ ol.
Saatler olsun.
Hoş geldin.
Ustacığım bir düğüne yetişeceğim. Bir çeki düzen verir misin şöyle bize be?
Tabii. Arkadaşlar yabancı değil.
Sırrınızı alıyorum ama kusura bakmayın ne olur.
Aşk olsun be Beter, otur. Sen yabancı mısın?
Yaşa. Önce şu favorileri düzelt abicim.
Tamam. Ya Beter, hala aklım almıyor benim. Bu Pembe abla Sultan'la Ferhat'ın evlenmesine nasıl müsaade etti arkadaş, hayret.
Pembe gönül rızasıyla mı verdi sanıyorsun kardeşim?
Öyle değil mi?
Siz uyuyun be. Pembe öyle bir üçkağıt yapmışım ki var ya. Ancak düğün bitince gerçeği öğrenecek.
Ya.
O zaman da kafasını vurmak için böyle duvar arayacak. <laughs>
Pembe abla! Pembe abla! Pembe abla! Oh.
Lan ne oluyorsun be? Aslan gümüş geyik gibi dört nala ne koşuyorsun?
Pembe abla, bir üçkağıt var bu Ferhat'ın evlilik işinde.
Üç kağıt mı var? Ne üç kağıdı varmış?
Beter'i berberde konuşurken gördüm abla. Pembe'ye bir üçkağıt yaptım diyordu.
Üç kağıt mı yapmış o?
Düğün bitince Pembe gerçeği anlayacak. Kafasını vuracak, duvar arayacak diyordu abla.
Duvar mı arayacakmış?
He?
Demek öyle. Nerede o şimdi o Beter?
Berberde tıraş oluyor abla.
Güzel. Yürü ulan gidelim.
Hadi abla.
Şimdi o Terez berberde mi diyorsun? Ha ben şimdi onun canını okudum.
Hemen şurada abla.
Gel. Şşt. Şşt. Ver ona Bana ver onu bana. Yürü.
Usta senin ellerinde pek narinmiş be. Ne oluyor ya?
Demek ki ölümün narin ellerden olacak. Doğru bildin. Azrail'in asistanı Pembe. Ötü. Neymiş bana yaptığın üçkağıt?
Pembe dur. Ne yapıyorsun ya?
Gerçeği öttün öttün. Yoksa acımam keserim lan gırtlağını.
Tamam Pembeciğim. Ne olur uzak tut şunu ya. Anlatacağım her şeyi tamam.
Anlat.
Uzak tut. Tamam Çek şunu.
Anlat.
Çek şunu Pembe.
Anlat. Hadi.
Tamam.
Hadi.
Şimdi Sultan'la konuştuk biz. Planı yaptık.
Yaptın.
<laughs> Şahanem bak, Beter Ali sayesinde hem evlendik hem de başlık için biriktirdiğimiz para cebimizde kaldı be.
Çok doğru dersin Ferhat. Talih nihayet yüzümüze güldü
Nihayet ya.
Aha, nikah memuru da geldi.
Merhaba. O kadın yok değil mi?
Pembe mi? Yok abi yok, korkma gel.
Başıma bir kaza gelmesin de. Şurada emekliliğime 5-6 ay kaldı zaten.
Ay meraklanma abicim. Kazasız belasız emekli ederiz seni de be.
O zaman şu nikahı bir an evvel kıyalım da gideyim ben.
Hadi abi nikah nikah.
Tokmak müziği mort et.
Mort, mort. Oturun abi. Oturun şipşak.
Ya.
Gençler evlenmek için belediyemize başvurdular falan filan. Buraları gereksiz ayrıntı es geçiyor.
Abi işi kapmış ya.
Pembe kızı Sultan.
Benim.
Sen Yunusoğlu Ferhat'ı kocalığa kabul ediyor musun?
Ulan sizi alçaklar! Alçaklar!
Vur Pembe.
O sağlam kolun sakat diye beni kandırdın. O senin sakat kolunu ben şimdi paramparça
Kafasına kafasına Pembe abla.
Sultanım be! Tutsana sen şunu!
Helal olsun sana.